Merhaba çocuklar. Bugün size patlıcan tarlasına yanlışlıkla düşen bir adet kabak çekirdeğinin hikayesini anlatacağım. Gelin birlikte bu hikayemizi dinleyelim. Evet, adamın birisi tarlasına patlıcan dikmiş. Fideleri tek tek belli aralıklarla toprağa yerleştirmiş. Onları yerleştirirken cebinden bir adet kabak çekirdeği yere düşmüş. Sonra patlıcanları sulamış, gübrelemiş, etrafındaki yabancı otları ara ara çapalamış, temizlemiş. Patlıcan fideleri yukarı yukarı büyümeye başlamışlar. Güneşe doğru gidiyorlarmış. Onlar güneşe doğru büyürlerken içlerinde bir adet fide ise yerde sürünerek büyüyormuş. Patlıcan fideleri bu kişinin neden böyle büyüdüğünü anlayamamışlar ve ona sormuşlar. Hey kardeş, sen neden bizim gibi yukarı doğru büyümüyorsun da aşağı aşağı yerde sürünerek büyüyorsun? Yoksa sen patlıcan değil misin? Demişler. Yerde büyüyen fide, olur mu? Ben de sizin gibi patlıcanım. Benim de bakın sizin gibi yeşil yapraklarım var demiş. Ancak diğer fideler, hayır, hayır sen bize benzemiyorsun, sen farklısın demişler. Yerdeki fide, kesinlikle öyle değil, ben de sizdenim, ben de bir patlıcanım demiş. Gel zaman git zaman. Patlıcan fideleri çiçek açmaya başlamış. Çiçekleri mor renkteymiş. Ancak yerdeki fide de çiçek açmış. Onun çiçekleri ise sarıymış. Hepsi birden gülüşmüşler. Ha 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 ha. Baksana senin çiçeklerin bile bizden farklı. Sen bizden değilsin. Sen patlıcan değilsin. Niye zorluyorsun ki? Sen patlıcan değilsin işte. Hadi kabul et demişler. Yerdeki fide gözleri yaşlı bir şekilde o zaman ben, ne, ben neyim? Ben patlıcan değilsem neyim diye sormuş. Ben size benziyorum diye çok seviniyordum. Ben de sizin gibi olmak istiyorum. Sizinle birlikte büyümek istiyorum demiş. Ancak diğer fideler olamaz çünkü sen farklısın. Sen başka bir e, sebzesin. Patlıcan değilsin. Kabul et bunu demişler. Zaman ilerlemiş. Bunun, e, ikisinin de meyveleri büyümüş. Patlıcanların e, patlıcan meyveleri yukarıdan aşağı doğru patlıcan renginde, yani kahverengi ile bordo arasında bir renk almış. Aşağıdan büyüyen fideninki ise önce sarı çiçek, daha sonra yeşil meyveler vermiş. Hemen hemen boyları birbirine yakın olsa da hiç birbirine benzemeyen meyveler veriyorlarmış. Bir gün bahçenin sahibi gelmiş ve patlıcanları toplamaya başlamış.
Elindeki e, kovasına patlıcanları doldururken bir de bakmış ki yerde başka bir sebze var. Çok sevinmiş. Aman Allah'ım, kabak, kabak da büyümüş. Çok iyi oldu. Hanım bundan çok memnun olacak. Bir de kabak yemeği yaparız. Hem patlıcan yemeği hem kabak yemeği. Çok mutlu oldum, çok mutlu oldum demiş. İşte o anda yerde büyüyen fide, sebze kendisinin patlıcan değil kabak olduğunu öğrenmiş. Evet çocuklar, bugünkü hikayemizden nasıl bir ders çıkartalım siz, sizce? Her hikayede aslında bizlere anlatılmak istenen bir şey vardır. Düşünün bakalım. Bu hikayede bize ne anlatılmak isteniyor? Aynı toprakta iki farklı sebze büyüyor. Birisinin tadı farklı, diğerinin tadı farklı. Birisinin rengi farklı, diğerinin rengi farklı. Birinin adına patlıcan diyoruz, diğerinin adına kabak diyoruz. Evet, bu hikmeti iyi düşünmek gerekiyor. Başka bir hikayede buluşmak üzere. Hepinize sağlıcakla kalın diyorum çocuklar.